Şu anda burada oynadığımız oyun, oyna, oynamayı <laughs> beklediğimiz oyun, e, dünyaca ünlü, e, Nobel ödüllü bir yazar Dario Fo'nun oyunu e, ve bütün dünyada bütün dillerle oynanıyor. Ve Kürtçe oynanınca neden tehlikeli oldu, e, neden kamu güvenliğini tehdit etti, e, anlamaya çalışıyoruz.
Sahnede prova hazırlığı yapıyorduk. Dekorumuzu kurmuştuk. Ee, yönetmenimiz Nazmi Karaman e, hepimizi sahneye davet etti. Tam o sırada bir görevli geldi. E, yönetmen kim diye çağırdı. E, süreç böyle başladı. Biz de yönetmenimizle beraber aşağı indik. Orada e, polis memuru e, olanlar bize şey verdiler. E, tebligat verdiler.
E, çeşitli mekanlarda, çeşitli illerde, pe- Türkiye'deki pek çok festivale de katılıyoruz. E, sadece bunun e, tek farkı ilk defa resmi bir programda yer, al- yer alıyor olması, resmi bir kurumun resmi bir mekanında yer alıyor olmasıydı.
Biz e, bu düzeyde bir müdahale olacağını hiç tahmin etmemiştik. Çünkü e, <laughs> yani bize de çok komik de geliyor aslında. Yani bir tiyatro oyununun e, yazarı belli, çizeri belli, çevirisi belli, her şeyi belli olan bir tiyatro oyununun, e, bir sanat eserinin e, bu şekilde sahnelerden alınması, bir de İstanbul gibi bir metropolde alınması ve göz göre göre bütün dünyanın gözü önünde gerçekten çok bir anlamda anlamsız yani.
Çok da sürpriz olmadı aslında yasaklanmak. E, ilk tarihimizde ilk defa olmuyor ama bu ülkede bazı yolların kat, kat edilmiş olabileceğini düşündük. E, ama Kürtçe'ye ve Kürt sanatına, Kürt kültürüne tahammülsüzlüğün bir örneği bu. E, zaten biliyorduk. E, biz devam edeceğiz.